Evet. Mükemmel bir proje. Neler söylemek istersiniz?
Çok merak ediyorum. Yani inanılmaz bir kadro zaten.
Yani
İkisi de muhteşem oyuncular ki diğer kadro da öyle. Bir an önce izlemek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Bence kült bir film geliyor ve uzun süre üzerine bunun hakkında konuşulacak ve zihinlere kazınacak gibi hissediyorum. Çok merak ediyorum.
tabii ki de oyuncu kadrosuna bakınca artık hani yorum yapamıyoruz ama sinema tabii ki de projede bir Fransız uyarlaması olduğunu biliyoruz.
Evet, evet.
Orijinalini izleme fırsatınız oldu mu?
Olmadı. O yüzden benim için daha güzel. Yani sıfırdan izleyeceğim. Sonra onu izler miyim bilmiyorum ama ilk bunu izleyecek olmak benim için daha güzel, daha keyifli olacak. Türk.
Siz neler yapıyorsunuz? Projeler okumaya devam.
Ben de evet iyiyim. İşte projeler okuyorum, değerlendiriyorum. Yarın da bir görüşmeye gideceğim falan ama şu an kesinleşen bir şey yok. Bir sürü proje var. Güzel bir şey olsun istiyorum. İçime sinsin ve güzel bir karakterle tekrardan başlayayım, devam edeyim. Başka müzik ile alakalı güzel gelişmeler var. 11 Aralık'ı not edebilirsiniz. 11 Aralık'ta güzel bir şey olacak ve onunla ilgili şimdi çalışmalarıma devam ediyorum. Başka da bir şey yok.
Bir müzikal mi olacak? Nasıl bir şey bizleri bekliyor?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Gerçekten sürpriz olsun. Ama zaten çok yakın zamanda gelişmelerden de bahsedeceğim.
Yeni saçlarınız de çok konuşuluyor. Aslında birazcık daha uzun gördük sizi.
Çok teşekkür ederim. Evet uzuyor yani inanılmaz hızlı uzuyor. Ben de çok şaşırıyorum. Maşallah. Uzasın istiyorum. Bayağı bir kısa kestirmiştim. Fönlenince de daha da uzunluğu belli oluyor. Uzuyor yani.
Oyuncuların estetik algısı çok fazla konuşuluyordu. Yaklaşık 2 haftadır bir gündemi meşgul eden bir durumdu aslında.
Evet.
Sizlerin bu konudaki bakış açısı ne? Oyuncuların mimiklerini etkilediği veya sanatını etkilediği yönünde de iddialar var tabii ki de.
Yani işte oyunculuğun tabii ki hani mimiklerini etkileyecek şekilde bir değişim yapıyorsa kendinde o hoş olmaz ve zaten çok gerçekçi de olmaz. Tercih edilmez de, ben de öyle düşünüyorum. Ama tabii ki hani ufak ufak artık yaşa da böyle müdahale etmek için, yaşamlara müdahale etmek için ufak ufak dokunuşlar da yapılabilir ama herkesin tabii ki kendi görüşü, kendi isteği, kararı ve kendini nasıl öyle beğeniyorsa o şekilde devam etmesi daha önemli.
Şunu da soralım tabii ki de Pelin Hanım. Hani Muazzez Abacı'yı da kaybettik. Büyük üzüntü tabii ki de bizler için. Son dakika bilgisi olarak biz de geçelim dedik. Bir başsağlığı tabii ki de mesajı bizden gitsin. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben şu an duyduğumu söylemek isterim öncelikle. Yeni bir şey mi?
Evet. Son dakika bilgisi olarak.
Hadi ya. Yani unutulmaması gereken ve hayatımızda çok yeri olan insanların böyle kayıp haberlerini almak gerçekten çok üzücü. Çok üzüldüm ya. Şu an bir titreme falan geldi bana. Ve çok kıymetli insanlar ve yeni jenerasyonun da bilmesi gereken aslında ve şarkılarıyla büyüdüğümüz birisini kaybetmiş olmanın üzüntüsünü şu an duyuyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Başımız sağ olsun diyelim o zaman.
Başımız sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Sizlere de iyi seyirler dileyelim.
Çok sağ olun.